Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen İlçemde İftar Var programı, Ramazan ayının birlik ve beraberlik ruhunu şimdi de Türkoğlu'na taşıdı. Daha önce Andırın, Pazarcık, Nurhak ve Çağlayancerit'te vatandaşlarla buluşan program, Türkoğlu Kapalı Spor Salonu'nda ilçe sakinlerini ağırladı.
Şol seni sevdi sultan oldu ya sultan.
Program kapsamında ilçede yaşayan vatandaşlara iftar yemeği ikram edilerek manevi atmosferin ön planda olduğu etkinlikte Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilahi dinletileri ile Ramazan'ın ruhuna uygun bir program sunuldu. Program sadece yetişkinlere değil, çocuklara yönelik etkinliklerle de dolu dolu geçti.
Efendi, sen de bugün kendinde farklı bir şeyler fark etmedin mi?
Şeker, yoksa uyumaktan gözlerim mi büyümüş? Bak bakayım.
Hayır efendim, gözleriyle bir alakası yok.
Geleneksel gölge oyunu, kukla gösterileri ve eğlenceli tiyatro oyunları ile minikler Ramazan sevincini doyasıya yaşadı. Büyükşehir Belediyesi'nin Ramazan ayına özel olarak düzenlediği bu anlamlı etkinlik, paylaşma ve dayanışma kültürünü pekiştirmeyi amaçlıyor.
Kuru kuru gelmem. Ya ne istersin Karagöz'üm? Alkış isterim alkış.